Selamlar. Su arıtma cihazları bildiğiniz gibi suyu arıtırken bir yandan da atık su üretmektedir. Bu atık su da kanalizasyona gitmektedir. Yani israf olmaktadır. Bunun önüne geçebilmek için atık su bağlantımız için ikinci bir musluk takacağım buraya. Bu musluk sürekli açık kalacak. Buradan temiz suyu aldığımda buradan da atık su gelecek. Ama buradaki musluk sürekli açık olacak. Yani bir direnç göstermeyecek. Bunun için de ilk önce mermer tezgahımızı dörtlük matkapla, sonra altılık matkapla, sonra 12'lik matkapla deleceğiz. Deldikten sonra da hem ne kadar temiz su aldığımızı, ne kadar da atık su ürettiğimizi göreceğiz. Bunun için de giderden atık su borumuzu çıkartıyoruz ve ilk önce mermer tezgahı delmeden çalışma alanımız var mı yok mu bunu kontrol etmemiz gerekiyor tezgahın altında. Bizim planladığımız tam şurası ama orada bir el çalışma alanı var. O yüzden tam ortadan yukarıdan buradan deleceğiz.